Merhaba arkadaşlar. Bugün Asya ile beraber saklambaç oynayacağız, değil mi Asya?
Evet arkadaşlar, ikimizin evinde de saklanacağız. Bu arada şurada birisi var ya, çok gıcık.
Evet ya, video çekiyoruz, yanımıza geliyor. Arkadaşlar bu arada o kimse belirtsin.
Evet arkadaşlar ya.
Yani sizseniz ne olur belirtin. Bağırmayız, kızmayız zaten.
Evet, hiç kızmayacağız değil mi Duru?
Evet, yeter ki söyleyin.
Evet arkadaşlar, ilk önce benim evimde saklanacağız değil mi Duru?
Evet. Veya bu kişiyi tanıyorsanız söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Kim olduğunu bilmiyorum. Ama gıcık oldum resmen.
Evet arkadaşlar, Duru sen gözlerini kapat.
Asya ben bir yere sobeli bir kapını aç.
Tamam. Ya Duru giriyor. Ben house yapacağım onu.
Tamam. Bana house yap ya.
Yaptım.
Gıcık oldum kızı arkadaşlar. Söz sizseniz kızmayacağım yani. Veya bir tanıdığınızsa. Kızmayacağız.
Gel Duru.
Şimdi Asya ben şuradan saymaya başlıyorum. Ay şuradan diyorum. Şuradan saymaya başlıyorum.
Duru ama gözlerini kapat, tamam mı gerçek hayatta da?
Tamam. 10'a kadar sayacağım yalnız.
Tamam. Duru ona kadar sayma.
20.
20 olur.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam, solum sobem. Saklanmayan ebi. Arkadaşlar çok iyi söyleyemedim.
Tam son sobe.
Evet. Asya'yı bulmaya çalışıyoruz şimdi. Acaba neredeymiş Asya?
Duru sana ipucu vereyim mi?
Aa, bir tane ipucu hakkımız olsun, evet.
Yukarıda çamaşırlar var ya.
Evet.
Orada olabilirim.
Tamam. Yani banyoda.
Evet.
Acaba iki tane mi banyo var? Arkadaşlar şöyle Asya'yı bulamıyorum. Acaba Asya nereye saklanmış?
Arkadaşlar Asya'yı arıyoruz. Bu arada Asya ebelersen söyle.
Ne?
Ebelersen söyle. Acaba Asya neredeymiş? Burada da yok arkadaşlar.
Duru beni bulamazsan ben kazanırım bu arada.
Tamam. Her şey Asya'yı bulmaya çalışıyorum. Hangi çamaşırlar Asya?
<laughs>
Ay arkadaşlar bir ipucu hakkımda kullandım. Ne yapabilirim?
Arkadaşlar bu arada hava kararıyor.
Arkadaşlar bir şey benim sürem bir gün olsun oyunda. Ay arkadaşlar sürem çok az kaldı, ne yapsam? Çamaşırlar bu diye düşünüyorum arkadaşlar ama bir şey yok gördüğünüz gibi. Galiba sen kazanıyorsun Asya.
Hı, ha?
Galiba sen kazanıyorsun.
Hı hı.
Tamam şimdi sen sayacaksın, ben saklanacağım.
Tamam. Dur neredeydim biliyor musun?
Neredeydin?
Çalılık.
Hı? Şey bu arada Asya.
Çalılıklarda.
Bu arada Asya.
Çalılıklardaydım Duru.
Rengimizi değiştirmek falan var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Duru.
Efendim Asya şimdi ben bir yere...
Ben neredeydim? Duru ben neredeydim biliyor musun?
Çalılık mı?
Evet çalılık.
Hı.
Büyük çalılıkta.
Hadi saklanmaya başlayalım. Asya bu arada sen beni roommate yap.
Tamam. Roommate yaptım.
Tamam işte.
Sen de beni yap Duru.
Tamam yukarıda say ama sen.
Hı hı. Yo yukarıda saymayacağım, aşağıda sayacağım.
Tamam. Başlayalım o zaman. Sen say.
Tamam.
Orada sayma Asya. Ha. Tam bakma gerçek hayatta da.
Bir. Tamam.
İyi arkadaşlar. Ki bulacak diye düşünüyorum ses olduğu için. Ne olur bulamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an nerede saklandığımı. Ay arkadaşlar buraya çıktım ya, ne yapalım artık. Burada saklanmak zorundayız. Tamam arkadaşlar kendimi söylemeyeceğim rengimi. Evet ya. Süper. Hayır. Ayaklarım gözüküyor arkadaşlar.
Ne yapsak? Yeşil giyinmeliyim
Arkadaşlar kesin bulacağım.
arkadaşlar. Şu an olduğum renkte giyinmiyorum.
Arkadaşlar ben çok bilgiliyimdir ve saklambaçta çok iyiyimdir ebe olarak. Ama ebe olmayarak hiç iyi değilim. Dur, bitti mi saklanma?
Saklanma süren mi diyorsun?
Ne?
Saklanma senin bulma süren şey bir gün.
Hı hı.
Arkadaşlar oldu böyle göremez galiba umarım.
Ne? Duru bitti mi?
Ne bitti mi?
Saklanmam.
Bitmedi Asya. Sen bulman lazım.
Yapayım. Bakayım mı sana?
Evet bak tabii ki de. Bu çoktan saklandım.
Tamam.
Kalırım arkadaşlar. Kesin görecek aslında arkadaşlar ama.
Peekaboo Asif olmuş.
Arkadaşlar bulamadı hala. Ah, yanlışlıkla düştüm ya.
Peekaboo.
Kapa kapa gözlerini Asya.
Nerede?
Kapa gözlerini Asya.
Hızlı oldur o.
Ay arkadaşlar çok kötü düştüm ya, ne yapsam? Ay arkadaşlar çabuk şuraya çıkmam lazım. Çabuk. Çık. Çık çık çık. Tamam arkadaşlar çık. Ay ay. Çok korktum ya arkadaşlar. Ama en iyisi ben rengimi şey yapayım arkadaşlar. Tabii ki de gördüğünüz gibi. Evet. Aa gördü galiba.
Ne?
Gördü galiba diyordum.
Kim?
Da göremez.
Dur, beni görüyor musun?
Görüyorum Asya ben.
Nereden görüyor?
Bu söyleyememiştim. Aa, bir ipucu hakkın vardı. Kullanmak istiyor musun?
Ne?
Bir ipucu hakkın vardı. Kullanmak istiyor musun?
Evet.
Tamam. Ocağın üstünde bir yerdeyim. Ocağın dolabı falan.
Arkadaşlar.
Sürpriz.
Ah!
<laughs> Hemen koş koş ebene ebene ebe ebe.
Ah! Arkadaşlar.
Hey.
Arkadaşlar. Asya kazandı iki turda şu ana kadar.
Duru, Duru ben de ebe olayım mı? Duru yine ebe olayım mı?
Aa, şimdi olur ama benim şeyimde bu sefer. İki tur da benim şeyimde. İki tur sende, iki tur bende.
Tamam gel.
Bence çok iyi olur.
Tamam gel.
Arkadaşlar bu saklambaç olayı gerçekten çok eğlenceli bir şey. Bu arada arkadaşlar bu premium evde bir tane...
Dur bak kilitlesene be. Dur kilitlesene kapıyı.
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Duru ebe.
Sonra da Asya.
Tamam. Duru bir say.
1, 2, 3, 4,
Dur ben saklandım deyince aramaya başla, tamam mı?
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Bitti Duru. Saklandım.
Tamam, 19, 20 oldu zaten. Arkadaşlar, nereye girdiğini çok merak ediyorum şu an. İpucu hakkımı birazdan kullanacağım ben. Ya veya şimdi kullanayım ya. Hangi kattasın?
2.
İkinci kat. Tamam o zaman. İyi, arkadaşlar bir daha soru soramam ya. Baya büyük bir şey bu. Ev.
Duru.
Ay Asya'yı hala bulamadım arkadaşlar ya.
Dur sen şu an neredesin?
Alt kata geldim.
Dur üst kata bak, üst kat.
Üst kata iyice mi bakayım?
Her yere bak Duru.
Her yere bakıyorum. İyice bakmam lazım arkadaşlar. Bu arada. Hey, bu kamera değilmiş. Şey bazı gizli yerlerde kamera oluyor da.
Aa, benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Saklanmak için diğer turda Asya yapacak arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Asya nerede acaba? Hiç balkona bakmıyorum. Acaba balkonda mı? Şu kilidi açayım.
Duru beni bulamaz ki.
Ay Asya benim sürem bitti. Akşam olmuş. Bulma sürem bitti.
Neredeydim biliyor musun? Duru neredeydim biliyor musun?
Neredeydin?
Oyun bitti mi?
Oyun neredeydin?
Soba.
Aa! Neyse şimdi sen say.
Duru gelsene bir, gelsene bir. Sana göstereyim. Bak.
Aa! Ben de kasaya bakmıştım, hatırladın mı? Neyse Asya sen saymaya başla.
Duru. Tamam sayacağım.
Bir dakika Asya, bir saymaya başlama. Ben bir hazırlıklarımı yapayım. Arkadaşlar bu sefer hiç bulunmamam lazım. Kazanmam lazım.
Dur birisi eve girdi.
Ya! Gıcık ya.
Duru.
Asya. Arkadaşlar. Ha tamam anladım.
Huh, ucuz kurtuldu. Duru ben kucağıma aldım.
Ay yeter ya.
Aa, dur zıpladım. Sen banladın mı Duru?
Banladım.
Tamam hemen sayıyorum ben. 1, 2.
Bir dakika bir dakika, sayma sayma. Hayır şu çant.
Tamam Esen oluyor. Ol.
Ben hazırım dediğimde say veya sen saymaya başla, ben hazırım dediğimde gel. Ama bakma sakın, tamam mı?
Tamam.
Saymaya başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Arkadaşlar buraya saklanacağım. Hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika. Hayır saklanamam. Hayır. Asya saklanamadım.
Önüm arkam sağ sobaya saklanmaya ne be?
Hayır saklan. Arkadaşlar hemen bir yere saklanmam lazım.
Neredesin Duru?
O. Evet.
Kaybettin Duru.
Ya Asya şuraya saklanacaktım ya. Bir türlü olmadı.
O zaman ben de orayı patlatırdım Duru.
Biliyorum.
<laughs> Ay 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 ay. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. İyi günler, görüşürüz.
Görüşürüz.